Önce bir kadının bir kadınla bir münasebette bulunduğunu, sonra ise Freud'un tabiriyle dönük oldukları yetmiyormuş gibi bir de kelimenin tam anlamıyla kendi boklarını yiyip üstlerine kustuğunu düşünün. Hala anlamadıysanız anlattığım bu bir dakikalık fragman tadında olan video, Millennium'la beraber bizlere hediye edilen şok videolarından olan Two Girls One Cup'ın ta kendi. Bu tarz şok videolarındaki amaçsa izleyici üzerinde travma yaratmak. İlk çıkan şok videosu bu olmasa da şok videolarının varlığını geniş bir kitleye yayan video aslında 2007 yılında piyasaya sürülen Two Girls One Cup'tı. Çünkü diğer şok videoları gibi ne ölmüş insan görüntüleri vardı ne de bir insanın kendine zarar vermesi üzerine bir görüntü vardı. Sadece iki kadının bizde de oluşabilecek parafilileri ve fetişleri vardı.
Bizde derken?
Evet, bizde. Önce iki tanımı da hızlıca açıklayayım. Fetiş, belli bir objeye veya spesifik bir vücut bölgesine yönelik duyulan ekstra hazzı ifade eder. Parafilinin içinde yer alır ve kendi içinde de dallara ayrılır. Parafili, gerçekten anormal olan cinsel davranışları, spesifik senaryoları arzulamak veya bilimsel olarak normal kabul edilen kadın erkek ilişkisinden sapmaktır. Mesela Two Girls One Cup'taki iki kadının parafilisine mizofili denir. Mizofililer işlem sırasında dışkı, sidik, kusmuk veya kirli ara sokaklarda bu işlemi gerçekleştirmekten yoğun bir haz alırlar. Ya da yaygın bilinenlerden nekrofili, mazoşizm ya da benim YouTube politikaları gereği söyleyemeyeceğim ve kısa insan sevicilik şeklinde telaffuz edeceğim mensuplarına kısaca pedo denen sapmalar da parafilidir. Tabi bu gibi durumlar parafilinin ekstrem halleridir ve iğrenme, utanma, korku, acı gibi dirençleri cinsel dürtü ve parafili içindeki obsesyon aracılığıyla kırarak insanları olağanüstü eylemlere iterler. Çoğumuzda şok videolarında olduğu gibi abartı parafililer yoktur aslında. Mesela esas olması gereken yere, yani vajinaya veya penise ilgi duymaktansa en basitinden el ayak sizin için daha değerliyse bunu el ve ayak fetişi diye niteleriz. Ayrıca ayak fetişi çoğu araştırmanın zirvesinde bulunan bir fetiştir. Dünyadaki en yaygın fetiş de budur. Ama bana kalırsa en ilginç olanı göğüs fetişidir. Çünkü esasında baktığımız zaman göğüs zaten cinsel çekimi olan bir bölgedir. Aynı zamanda üreme döngüsünde de bebeğin ihtiyaç duyduğu besini üretmekte kullanılır. Her haliyle cinsel bir uzuvdur. Bunu kimse inkar edemez. Lakin gelin görün ki bana kalırsa bir fetiş olarak sayılmaması gereken bölge bir fetiş olarak sayılır. Büyük ihtimalle sizlerde olan fetiş de bu ikisinden biridir. Bilemediysem yorumlara yazarsınız. Peki ya BDSM veya public dediğimiz işlemler? İşte onlar tamamen ayrı bir parafilidir. En yaygın olanları bu ikisi dahil olmak üzere grup ve gavatlıktır. Tabi veriler fetişte oldukları gibi kesinlik göstermez. Yine bu hususta da ilginç gelen bir parafiliden bahsetmek istiyorum. Hani demiştik ya Two Girls One Cup'taki kadınlar mizofiliydi diye. İşte onun bir az dozlu olan versiyonu salirofilidir. Salirofililerse arzuladığı nesneyi kendilerince kirletmekten ve bunu gözlemlemekten yoğun erotik zevk alırlar. Ama bu suratına osurmak gibi değil. Mesela Bir salirofili işlem sırasında kadının elbiselerini parçalamayı, makyajını veya saçını dağıtmayı ya da onun bedenine ejaküle olmayı ister. Bana göre ve Freud'a göre de ilginç olan vaziyetlerden biri de öpüşmektir. Gayet normal olan bu davranış düşünüldüğünde bayağı bir saçmadır. Cinsel etkileşimin başını oluşturan ağız, dudaklar ve dil esas işlevlerinde cinsel bir amaç gütmezler, öyle değil mi? Genel olarak öpüşme normal bir cinsel eylem olsa da seyrek olarak bazı kültürlerde öpüşme yoktur bile. 1890'ın Güney Afrika'sı buna örnek verilebilir. Şu an büyük ihtimalle bu eylemi yadırgamıyorlardır. Bunun normal olmasının yanında ağız yoluyla kadın veya erkek cinsel uzvuna yapılan muamele de bir parafili sayılır. Açıkçası sahip olduğunuz parafilinin sonunu normal cinsel amaca ulaşarak bitiriyorsanız sorun yok. Lakin parafili veya fetiş normal amacın yerine geçerse ya da fetiş bir kişiden kopup cinselliğin tek nesnesi olursa burada bir sıkıntı var demektir. Şahsın isteğine bağlı olsa da yine de destek alınması gerekir. Peki ama bütün bunların sebepleri nelerdir? Freud bu sebeplere açıklama getirirken eşcinsellik parafilisine ekstra bir parantez açıp eşcinselliği hem dönüklük olarak tanımlıyor hem de bunların sebeplerini diğer parafililerden daha detaylı bir şekilde açıklıyor. Genel olarak parafililerin çoğunu sansasyon yaratacağını bilse de çocukluk ve ergenlik döneminde gözlemlenen bazı olaylar sonucunda oluştuğunu söylüyor. Mesela demiştik ya ayak fetişi diye. İşte bu tip vakaların ta o yaşlarda ayak baş parmaklarını emcükleyenlerden oluştuğunu ima ediyor. Ya da başka bir örnek olarak da bazılarının küçükken meme emmediğini, bunun da sebebinin kendi dudak bölgelerinin hassas olduklarından ötürü olduğunu söylüyor. Ardından da bu insanların büyüdüklerinde bu dudak duyarlılığı esasında bir öpücük sevdalısı haline geleceğini söylüyor. Hatta özellikle erkeklerde bu durum olursa erkeğin sigara veya alkole düşkünlüğü olacağını söylüyor. Freud'un parafilileri olan dönüklerden devam edersek, psişik yani zihinsel olan dönükleri A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı dönük şeklinde sınıflandırırız. A sınıfı dönüklere kesin dönükler denir. Bunlar karşı cinse ilgisizdir. Hatta karşı cinsle ilişkiye girme fikri dahi kesin dönüklerde tiksinti uyandırır. Kendi cinsleri net bir cinsel nesnedir. B sınıfı dönüklere çift yaşayışlı dönük denir. Yaygın bilinen adıyla biseksüel de denir. Yani adam kadın fark etmeksizin her iki cinsle de ilişkiye girip ikisinden de zevk alanlardır. C sınıfı dönüklerse A ve B'den bayağı bir farklıdır. C sınıfı dönükleri fırsat düştüğünde dönük olanlar şeklinde isimlendiririz. Bu dönükler adı üstünde fırsat düştüğünde ya da belirli koşullarda kendi cinsleriyle münasebete girerler. Bu sınıfların oluşmasında iki kabul vardır. Daha ilkel kabule göre dönüklük doğuştan gelen bir dejenerasyondur. Haliyle dönük doğuştan itibaren soysuzdur. Diğer daha tutarlı ve mantıklı olan kabule göre dönüklüğün sonradan edinilmiş cinsel bir yönelim olduğu savunulur. Hemen her dönükte yaşamlarının başında bir cinsel izlenim bulunur ve dönük bu izlenimi destekleyecek olaylara maruz kalırsa dönüklüğü kesinleşmiş olur. Bu olaylar savaş zamanındaki karışıklıklar, hapishanelerde yatmalar, bekar kalmaktan yılma, iktidarsızlık yahut yaşanılan kötü bir tecrübe, tamamen erkeklerden oluşan ya da tamamen kadınlardan oluşan yerlerde, örneğin yurt, askerlik veya imam hatiplerde uzun süre kalmak şeklinde listelenebilir. Yani fark ettiğiniz üzere çoğu devletlerin ya da Türkiye hükümetinin yaptığı şeyler, yurt olsun, imam hatip olsun ya zorunlu askerlik gibi uygulamalar esasında eşcinselliği istemeyenlerin kendi elleriyle eşcinseller için uygun bir habitat yaratması oluyor. Yurt ve askerlik kötü bir uygulama değil ama hükümetin ideolojisi ve izlediği yol tezat olduğu için durum bayağı bir ironik. Onu anlatmaya çalışıyorum. Her neyse. Freud'un benim merakımı gideren bir tespiti de Osmanlı ve Antik Yunanlarla ilgilidir. Bilirsiniz ki Antik Yunan'da genç, tüysüz ve 60 kilo civarında oğlanlarla aşk yaşamak diye bir konsept vardı. Sofistler, filozoflar veya ermişler aynen bu şekilde oğlanları tasvir edip oğlanlarla aşk yaşamanın Tanrı'ya ulaşmakta bir basamak olduğunu söylerlerdi. Aynı mevzu Osmanlı'da da ve tasavvuf anlayışında da vardı. Freud, oğlan seviciliğin aslında eşcinsellik ile pek de alakalı olmadığını söylüyor. Oğlan sevenler aslında onu erkek olduğu için değil de daha çok gençliği temsil ettiğinden, saf salak ve bilgiye aç olduğundan, kendisine daha güvenilir gelmesinden kaynaklandığını söylüyor. Özellikle bu oğlanların genç ve tüysüz olması gerektiği her defasında vurgulanması, sevilen oğlanların esasında maskülen değil de feminen özellikler taşıması gerektiğini şart koşar. Ve Freud'un deyimiyle bu oğlan büyüyüp kıllanınca, yani erkek olunca bu sefer de o aynı süreci aynı sıfatlara sahip başka bir oğlana yaşatacaktır. Bir sınav filmi izledim. İsmi Doll Flash ya da Flash Doll mu öyle bir şeydi. Japon yapımı galiba. Çünkü sansür falan vardı. O da şeyden dolayı işte cinsellik var ama izlemeyin abi. Cinsellikten sorsunuz bok gibi. Neyse izledim bunu. Sonra dedim ya Allah Allah bu filmler falan filan. Oradan sınav filmini araştırdım. Oradan Mondo filmine geçtim. Aslında bunları da anlatacaktım ama dedim başka videolarda yaparım onu da. Oradan şok videolarına geçtim. Şok videolarında işte bu şeyi gördüm. Two Girls One Cup'ı gördüm. Oradan birkaç tane bir adam şu falan filan tarzı videolar vardı. Onları izledim. Acayip kötü yani. Gerçekten götüm acıdı birkaç gün. Ondan sonra dedim ya neyden kaynaklanıyor acaba vesaire. Oradan fetişleri araştırmaya başladım. Oradan parafililer, oğlancılık vesaire. Zaten oğlancılıkla ilgili birkaç bilgim vardı. Edebiyattan, tarihten. Antik Yunan'dan da biraz bilgim vardı. Onu da felsefeyle ilgilenmeye başladığımdan dolayı biliyorum. Filozofların kitaplarında yazıyor işte oğlanlar, yaşasın oğlanlar. Neyse, bütün bunların sonucunda bu video karşınıza gelmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like, yorum şekli öyle bir şeyler yaparsanız güzel olur. Algoritmada öne çıksın istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öyleyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.